Akustik mikrofon başlıyor.
Herkese merhaba, ben Pelin Can. Radyo RUNONAIR'da yeni bir akustik mikrofon programıyla sizlerleyim. Bugün sizlere Ajda Pekkan'ın şarkılarını seslendireceğim. Ajda Pekkan, bin dokuz yüz altmışlı yıllardan günümüze kadar Türk pop müziğine damga vuran ve kariyeri boyunca bir ikon haline gelen bir sanatçı. Süperstar unvanıyla anılan Pekkan, güçlü sesi, sahne duruşu ve modern tarzıyla Türkiye'de pop müziğin şekillenmesinde öncü bir rol oynamıştır. Müzik kariyerine bin dokuz yüz altmış üç yılında sahneye adım atarak başlayan Pekkan, bin dokuz yüz altmışların sonlarına doğru yayınladığı Türkçe sözlü pop şarkılarıyla büyük bir çıkış yakaladı. Süperstar albüm serisi onun müzik kariyerinde hem dönüm noktası hem de bir marka haline getirdi. Bambaşka Biri, Hoş Görsen ve Palavra gibi şarkıları sadece birer hit değil, aynı zamanda dönemin müzik kültüründe yansıtan eserler. Ajda Pekkan bin dokuz yüz seksen yılında Türkiye'yi Eurovision şarkı yarışmasında Petrol adlı şarkıyla da temsil etmiştir. Yarım asrı aşan kariyerinde uluslararası arenada da tanınan Pekkan, yenilikçi müzik anlayışıyla sadece döneminin değil, farklı kuşakların da hayranlığını kazanmayı başarmıştır. Ajda Pekkan günümüzde hala aktif bir şekilde sahne almaya devam etmektedir. Şimdi bugünkü ilk şarkımız Bir Günah Gibi.
Bir sayfa kopuyor zamandan, ayrılırken sen yanımdan. Bu aşkın daha en başından korkuyordum ben sonundan. Bir günah gibi gizledim seni, kimse görmedi seninle beni. Ağlarken içim güldü gözlerim, bir günah gibi gizledim Ne bugün ne de yarından beklediğim ne kaldı? Beni o gün senden kıskanan resimlerde sarardı. Bir günah gibi gizledim seni, kimse görmedi seninle beni. Ağlarken içim güldü gözlerim, bir günah gibi gizledim. Ağlarken içim güldü gözlerim, bir günah gibi gizledim.
Bir Günah Gibi bin dokuz yüz seksen üç yılındaki Süperstar seksen üç albümünde yer almakta. Orijinali de bin dokuz yüz seksen iki yılında Natalie isimli Julio Iglesias şarkısı. Şimdi sırada Kimler Geldi, Kimler Geçti.
Bilmem ki bu akşam sen de bir hoş musun? İçmeden hatıralardan sarhoş musun? Ellerin sanki bak hala ellerimde yanıyor, duyuyor musun? Dostlar seni söylüyor, sahi mutsuz musun? Bu yolda dönüş yok, sen bilmiyor musun? Her şey gönlünce olmaz demiştim sana. Kaderden kaçılmaz görüyorsun. Kimler geldi hayatımdan, kimler geçti hiç Hiçbirisi hasretini gidermedi en güzeli. Senin kadar sevilmedi. Kimler geldi, kimler geçti, kimler geldi, hayatımdan kimler geçti, hiçbirisi hasretini gidermedi en güzeli. Senin kadar sevilmedi. Kimler geldi, kimler geçti. Korkma bu akşam gelip çalmam kapını. Başkası paylaşıyor alın yazını. Ben sensiz yaşıyorum yasak aşkını. Söylüyorum şarkını. Kimler geldi, sorma sakın kimler geçti, hiçbirisi hasretini gidermedi en güzeli. Senin kadar sevilmedi. Kimler geldi, kimler geçti, kimler geldi, sorma sakın kimler geçti, hiçbirisi hasretini gidermedi en güzeli. Senin kadar sevilmedi. Kimler geldi, kimler geçti.
Kimler Geldi, Kimler Geçti bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yayınlanan Ajda albümündendi. Şimdi sırada Üç Kalp.
Karar ver artık kimi daha çok sevdiğine. Kararsız olma sen, üzme herkesi. Kalbinde kim var, o mu yoksa ben miyim? Bilmek isterim, yolumu çizeyim. Sen de üzgünsün bu hayattan, hem de nasıl. Bir kalpte iki kalp nasıl yaşanır?
İki kişi seven iki defa ölürmüş, bir kalp yalnız bir kalbi düşünürmüş. Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes de üzgün. Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes çok üzgün. Gözler beni arar, kalbin onu düşünür. Tercih yap sonra üç kalp birden ölür. Görülmemiştir böyle aşk inan dünyada. Ne biçim sevgi, üç kalp bir arada. Sen de üzgünsün bu hayattan hem de nasıl. Bir kalpte iki kalp nasıl yaşanır? İki kişi seven iki defa ölürmüş. Bir kalp yalnız bir kalbi düşünürmüş. Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes de üzgün. Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes çok üzgün. Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes de üzgün. Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes çok üzgün.
Evet, Üç Kalp'te bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yayınlanan Ajda Pekkan sanatçının kendi ismini taşıyan albümde yer alıyordu. Şimdi sırada Yaz Yaz Yaz.
Neden senle hiç durmadan tartışıp duruyoruz ki biz? Bile bile üstüme gelmene ne gerek var? Neden dostça ve insanca ayrılamıyoruz ki biz? Ve bunca yaşanmış yıllarında hatırı var. Eğer her gün bu işkence, eğer her gün bu karmaşa, eğer her gün bu kavgaya katlanırım sanıyorsan, sen de yaz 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 bir kenara yaz, Bütün sözlerimi. Yanılırsam çık karşıma, göster kendini. Belki zamanla teker teker silinirler aklından. Anlarsın ki boşuna geçmiş bunca zaman. Sen de yaz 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 bir kenara yaz bütün sözlerimi. Yanılırsam çık karşıma, göster kendini. Belki zamanla teker teker silinirler aklından. Anlarsın ki boşuna geçmiş bunca zaman. Neden senle hiç durmadan tartışıp duruyoruz ki biz? Bile bile üstüme gelmene ne gerek var? Neden dostça ve insanca ayrılamıyoruz ki biz? Ve bunca yaşanmış yıllarında hatırı var. Eğer her gün bu işkence, eğer her gün bu karmaşa, eğer her gün bu kavgaya katlanırım sanıyorsan, sen de yaz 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 bir kenara yaz bütün sözlerimi. Yanılırsam çık karşıma, göster kendini. Belki zamanla teker teker silinirler aklından. Anlarsın ki boşuna geçmiş bunca zaman. Sen de yaz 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 bir kenara yaz bütün sözlerimi. Yanılırsam çık karşıma, göster kendini. Belki zamanla teker teker silinirler aklından. Anlarsın ki boşuna geçmiş bunca zaman. Sen de yaz yaz yaz.
Evet, Yaz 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 bin dokuz yüz seksen dokuz yılında çıkmış. Ajda'nın da Ajda bin dokuz yüz doksan albümünde, bin dokuz yüz doksan yılındaki albümde yer alıyor. Ama şarkı bir yıl öncesinde single olarak çıkmış. Evet, bugünkü son şarkımız. Kim ne derse desin.
Kim ne derse desin aşk için, önce hoş sonra boş gelir. Her seferinde canım yanar, aşk bana yalan gelir. Doğrusunu sence kim bilir? Aşk nedir, nerededir? İnanmaktır diyorsan bana, zor gelir, çok zor gelir. Başrolde çoğu zaman bir kadın, peşinde bir erkek adım adım. Dünyanın kanunu bu besbelli, söyler hep aynı şeyi, aynı şeyi. Kim ne derse desin aşk için, önce hoş sonra boş gelir. Kimine göre bir eğlence, aşk bana yalan gelir. Başrolde çoğu zaman bir kadın, peşinde bir erkek adım adım. Dünyanın kanunu bu besbelli, söyler hep aynı şeyi, aynı şeyi. Kim ne derse desin aşk için, önce hoş sonra boş gelir. Kimine göre bir eğlence, aşk bana yalan gelir. Kimine göre bir eğlence, aşk bana yalan gelir.
Evet, Kim Ne Derse Desin de bin dokuz yüz yetmiş yedi yılındaki Süperstar albümünde yer alıyordu. Bu şarkıyla bu haftaki programımızı da noktalamış olduk. Ben Pelin Can, Radyo RUNONAIR'da Akustik Mikrofon programıyla sizlerleydim. Umarım keyifle dinlediğiniz bir program olmuştur. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Akustik mikrofon sona erdi.